Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de keskin nişancı oyun modundayız. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte PUBG Mobile'de keskin nişancı oyun modunda birinci olmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak bugün. Birinci olmaya ama çalışacağım. Yani sizler için. Umarım birinci olabiliriz. Ve evet, atlayalım. Arkadaşlar videomu beğenirseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş kanal büyüyor arkadaşlar. Bunlar sizlerin sayesinde. Çok sağ olun abone olanlar. Sizlerin sayesinde kanalı büyüteceğiz. Yükseklere taşıyacağız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmayan varsa eğer. Evet, çok konuşmayalım. Videoya geçelim. Hadi be. Güzel olurdu oradan. Ana, durmadık orada, neyse. Hepsi modundayız. O yüzden DMR'lar da olacak bu sefer. Arkadaşlar bu arada keskin nişancı oyun modunda fazla video geliyor büyük ihtimalle. Fazla olacak bu. Şu yüzden keskin nişancı oyun modunu daha çok seviyorum. Normal modlara göre. Ondan dolayı bu daha çok geliyor. Ama merak etmeyin, hepsi tek tek gelecek. Hiç şüpheniz olmasın. Yani sizler için her oyun modunu deneyip çekmeye çalışacağım. PUBG'ye yeni gelecek olan bütün her şeyleri de deneyeceğim. Bu arada seste ve görüntüde umarım bir sıkıntı yoktur. Varsa da bu benimle alakalı değil arkadaşlar. Mikrofonla alakalı, yani kulaklıkla alakalı. Kulaklığım biraz sıkıntılı olduğu için seste falan bir sıkıntı olabilir. Onun için kusura bakmayın. <clears throat> Boğazım da kötü, tahmin edebileceğiniz gibi. <clears throat> Onun için de kusura bakmayın. Boğazımda neyi var bugün bilmiyorum. Bugün sabah kalktığımdan beri boğazım böyle. Ve evet, alana doğru gidelim yavaştan. Çünkü 300 metre uzaktayız ve 1 dakikamız var. Bu arada oyundaki ID'mi şuralara bir yere koyarım ben. Bir de önceki videoları izlemediyseniz eğer şu anda kartlardan çıktı. Kartlardan izleyebilirsiniz. Onun haricinde başka diyeceğim bir şey yok. Abi, dediğim gibi kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Ve videomu da beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Bu arada PUBG Mobile'e yeni gelen oyun modunu denedim arkadaşlar. Şu anda kartlardan çıkmış olması lazım. Çıkmamışsa koymayı unutmuşumdur. Bir önceki videoları da izlemediyseniz eğer lütfen izlemeyi unutmayın. Şuradaki evlerde biri olabilir diye düşünüyorum. Şu anda başka da kimse gözükmüyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum tekrardan. İçinizde mutlaka ama mutlaka kademelere ve kill sayısına takılan olacaktır. Takılmayın arkadaşlar. Ben bu oyunları eğlencesine oynuyorum. Cidden öyle eğlencesine oynuyorum ben. Hani eğlence olsun diye. Çünkü kademeleri de takılmıyorum. Yok çok fazla kill almışım, yok hiç kill alamamışım. Bunları ben hiçbir şekilde önemsemiyorum arkadaşlar. Çünkü eğlencesine oynadığım bir oyunun killini, ıvır zıvırını ben niye bu kadar önemseyeyim? Önemsemem. Yani gerek de yok çünkü önemsemeye o kadar. Ve dediğim gibi bu evlerde biri yokmuş. Yani dediğim gibi diyorum da. Demedim ki. Abi hayal meyal bir ses aldım. Ya da ben mi yanlış duydum ya? Hayal meyal bir ses aldım sanki. Evet, yeni alanımız da belli oldu. Yeni alana doğru yola koyulalım. Dediğim gibi arkadaşlar eğlencesine oynadığım için kademeleri falan fazla takılmayın. Yani ben oyunu dediğim gibi eğlencesine oynuyorum. O yüzden ben kendim kademeleri takılmıyorum. Yok altınmış, taçmış, şuymuş, buymuş ya da 20 kilmiş filan. Ya bunlar benim için önemli değil. Birinci olursam önemli olan o benim için. Birinci olamazsam da canım sağ olsun. Yani her zaman birinci olunacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani ben bu felsefeyle oynarım hep bu oyunları. Şurada galiba adam gördüm. Bassana kar 98'e ya. Yani o yüzden kademelere fazla takılmayın. Yani ben oynarken eğer takılmayın.
Oraya biri mi girmiş? Evet, biri gelmiş, girmiş, çıkmış, gitmiş. Çok güzel tabir oldu. Biri gelmiş, çıkmış, gitmiş. Şuradaki evler alanın içinde mi? İçinde. Adama benzettim şunun ayaklarını ya. Şuradaki evlere de biri uğramış. Galiba bu evde birisi var. Sonunda. Aynen birisi var. Atladı. Evet, birleşimizi aldık. Sarı bezi de yok. Ama sarı bezi demişim. İlk yardım kiti de yok. Ulan bir insan da hiç mi ilk yardım kiti olmaz ya? Direkt sağlık çantasına bas. Ama ilerlerken bas ki alan geliyor. O değil, adam beni götürecekti. Allah'tan ki iyi nişancı değil. İyi nişancı olsa şu anda lobide kendime bakıyor olurdum. Bir tane yedi ve gözden kayboldu. Hayır alan, hayır yapma ya. Abi acayip vuruyor.
Abi hayır ya. Öldüm. Ya abi ciddi misin ya? Orada adamı görüp oyalanmasaydım belki yetişebilirdim. Neyse <laughs> 8. olduk bu sefer de. Bir öncekinde 9. olduyduk galiba. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.